Aa! Zannederdim yarimi periler gibi. Benim gibi görenin düşerdi dibi. Kalmadı centilmenlik, bozdum edebi. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Sanırsın yüzüne patates ekmiş. Sevdiğim adeta Bülent Ersoy'a çekmiş. Allık denen şey ne mübarekmiş. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Meğerse yalanmış o kiraz dudaklar. Kozmetik denen bilim neleri de saklar. Tavuğa döndü yarim şimdi gıdaklar. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Açayım da bakayım bari maçıma. Yanaşma ne olur hiç yamacıma. Kaş göz yapsam daha iyi kendi kıçıma. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Nedir bunun maksadı, nedir emeli? Cilt bakımı yapmalı, elma yemeli. Hay adına kurban olduğum rimeli. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Sinirden yükseldim kendi arşıma. Tenha gecelerde sakın çıkma karşıma. Love Story'den döndüm mehter marşına. Makyajsız gördüm yari, tansiyonum düştü. Nasıl buldun Pascal?
Abi bu ne be? Sanat bu be. Var ya Kadir, kanayan yara.
Neyse efendim, şiir göndermek isteyenler aragaz@metrofm.com.tr adresine gönderebilirler. Her zaman sanatın ve sanatçının yanındayız biz efendim Aragaz olarak.
Bize bu yakışır. Değil mi?
Aferin, aferin. Hepsini de böyle sanata destek verirken görmek istiyorum.
Voilà, je suis parisien.
Reklam yapma, ben Parisliyim falan yani, sanatçıyım ben zaten diyor götüm.
Aragaz.